Herkese merhabalar. Bugün sizlere bets on sitelerinin devamı olan Bet elli sitesini tanıtacağım. Bet elli sitesi yeni kurulmuş bir sitedir. Fakat son derece güvenilir ve banka gibi bir sitedir. Global sağlayıcıları ile tüm alanlarda bizlere en iyi hizmeti verebilmek için çalışmalarına devam etmektedirler. yedi yirmi dört para yatırımı ve çekimi yapabilirsiniz. Yaklaşık otuz adet yatırım ve çekim yapabileceğiniz yöntem bulunmaktadır. Herhangi bir finansal ya da başka bir işlemde yedi yirmi dört canlı destek hatlarından hizmet vermektedirler. Başka bir sorunla karşılaşırsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Ben ara ara oynuyorum, sevdiğim sitelerden bir tanesidir. Sizlere de tavsiye ediyorum ve tavsiye ederken de hiçbir sorun yaşamayacağınıza eminim diyebilirim. Umarım sizler için bol kazançlı bir site olur. Bol şanslar.